Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar. Sonuç Yayınları'nın Türkiye geneli TYT deneme sınavının geometri çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. İlk sorumuz bir açı sorusu. Şekildeki ikizkenar üçgen şeklindeki flamalar bu bayrakları dik çakışacak şekilde üst üste konulmuş. X açısının kaç derece olduğu sorulmuş bize. Önce açı değerlerini yerine yazalım. Şurası 75, şurası 70 derece. İkizkenar olduğu için buraya 30 derece kalacak ve buradaki değeri de 40 derece kalacak. Bu verilen şekilde bunu yerleştirecek olursanız oluşacak duruma bir bakalım. Şurası 75, şurası 75'ti. Şurası 70'er dereceydi şu şekilde. Tepe açısı haliyle şuradaki tepe açısı 40 derece olacak. Şunu da yazalım. Burası 90 dereceydi arkadaşlar. Burasına 105 derece kalır ve burasında 110 derece kalır. Şuradaki beyaz bölge bir dörtgensel bölge. İç açılar toplamı 360 derece olmalı. Dolayısıyla şurası 90, 105 ve 110'un toplamdan buraya 55 derece kalacak. İç ters açılardan şurası da 55 derece olmak zorunda. 75, 75, 150. Şuradaki tepe açısı 30 derece oluyordu. Bunu da yerine yazdık. 55 ile 30'un toplamı şuradaki dış açıyı verir. 2 iç açı komşu olmayan dış açıyı verecek şuradaki üçgensel bölgeden kaynaklı. Demek ki buradaki açımız kaç derece olacak? 85 derece olacak. Yine şuradaki üçgensel bölgeden dolayı iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıyı verecek. 85 ve 40'ın toplamından x'i 125 derece olarak bulmuş olacağız. İkinci sorumuz. Şekilde görüldüğü gibi dilek kırılmış. Burada 6 santimetre kalmış. Direğin başlangıçtaki boyu ne kadar? Bakalım ona. 16 birimmiş. Bakın yerden yüksekliği 16 birim. Normalde 16 birimmiş. Gördüğünüz gibi kırıldığı için 6 birim kalmış. Demek ki şuradan şuraya kadar olan mesafe 10 birimdir diyebiliriz. CH 6 birim olduğuna göre şekil 2'deki A noktasının yerdeki dik izdüşüm noktasının H'a olan uzaklığı, yani A noktasının dik izdüşüm noktasının A'ya olan uzaklığı. Şuraya K noktası dersek aslında KH uzunluğunun ne kadar olduğu sorulmuş bize. Şimdi şurası dik çünkü yere paralel olduğunu söylüyor. BA'nın yere paralel olduğu bilgisini söylüyordu bize. Burası dik olduğu için şurası 90 derece. Şuraya alfa derseniz şurası teta olur. Şurası alfa olur dolayısıyla ve burası da teta olur. Şurada 6, 8, 10 özel üçgeninden burası 8 olur. Buradaki üçgenden. Gördüğünüz gibi şu iki üçgen benzer oluyor. Aynı zamanda buranın da 4 olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Yerden yükseklik 12 birim azalmıştı. Burası da 4 birim oldu. O zaman şuradaki mesafe A derseniz şuna diyelim ki T noktası, KT uzunluğuna A derseniz alfanın gördüğü A birim bölü bu üçgende alfanın gördüğü 6 birim eşit olmalıdır. Burada teta'nın gördüğü 4 birim bölü büyük üçgende teta'nın gördüğü 8 birim. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız A kaç olarak çıkacaktır? 24 bölü 8'den 3 birim olarak çıkacak. 8 de buradan demek ki KH uzunluğu 11 birim olmuş olacaktır.
Sıradaki sorumuz, Bekir yere dik konumda iken uzunlukları eşit olan bir merdiveni şekil 1'deki gibi konumda tutmuş. Daha sonra kendisinin konumu değişmeden merdivenin ayaklarını şu şekilde açmış ve şuradaki mesafe 70 santimetre olmuş. Ve aynı zamanda buradaki açı değeri de 120 derece olmuş. Şuradaki açı değeri merdivenin açıklığı. Buna göre Bekir'in boyu ne kadardır diye sorulmuş. Şöyle şuraya o şekli çizmeye çalışalım. Şurası 120 derece. İlk başta merdiven şurada olsun. Şunu çizmiş olalım. Şurası da yerimiz olsun. Şurası Bekir'in uzunluğu. Merdiven gördüğünüz gibi Bekir'den 40 santimetre daha uzun. Demek ki merdiven şurada bir yerde ve şuradaki mesafede 40 santimetre diyebiliriz. Daha sonra 120 derecelik açı yapacak şekilde ayaklarını açtığı zaman merdiven üst kısmıyla Bekir'in uzunluğu arasındaki şu kafa noktası arasındaki uzaklık 70 santimetre oluyor. Demek ki merdivenin şu kısmıyla Bekir'in kafası arasındaki mesafe 70. Şurası da 70 oldu. Şimdi burası ikizkenar üçgen. Çünkü merdivenin ayaklarının uzunluğu birbirine eşit. Şurası da 90 derece. Ne oldu? 60'a 60 oldu gördüğünüz gibi burası. 60'a 60. Demek ki burası da 30 derece diyebiliriz. Yani 30'un gördüğü uzunluğa A dersek 90'ın gördüğü uzunluk 2A'dır diyebiliyoruz. Merdivenin uzunluğu bakın ilk başta şu noktadan şu noktaya kadardı. Yani A artı 110 santimetreydi. Merdivenin ayaklarını açtığı zaman uzunluğu değişmeyecek. Yine A artı 110 santimetre olacak. Demek ki 2A dediğimiz uzunluk aslında A artı 110 santimetre eşit olacaktır. Buradan A uzunluğu 110 santimetre olarak bulunur. Bize neyi sormuştu? Bekir'in boyu. Bekir'in boyu şuraya kadar olan mesafeydi. A artı 70. 110 artı 70'ten Bekir'in boyu 180 santimetre olarak bulunur. 34. sorumuza bakalım. Şekilde görülen BA uzunluğu 12 santimetre olan bir üçgen nasıl katlanmış gördüğünüz gibi DC boyunca B noktası B üssüne gelecek şekilde katlanıyor. Şu iki uzunluk da birbirine eşit. Bu durumda istenen şey AD uzunluğunun ne kadar olduğudur. AD uzunluğunu bulmaya çalışacağız. Şimdi katlama sorularında bildiğiniz gibi açıortaylar oluşuyordu. Şurası açıortay olmak zorunda. Çünkü bu beyaz üçgen olduğu gibi turuncu tarafa katlanmış oluyor. Aynı açıortaylık şurada da vardır diyebiliyoruz. Hangisi işimize yararsa kullanırız onu. Aynı zamanda DB uzunluğu nereye geliyor arkadaşlar? DB üssüne geliyor. Yani şu iki mesafede birbirine eşittir diyebiliyoruz. Ve aynı zamanda BC uzunluğu nereye geliyor? B üssü C'ye geliyor. Yani şu iki uzunluk da birbirine eşit oldu. Daha önce de şunları eşit vermişti. Bakın şu açıortay uzunluğunu kullanacak olursanız. Şurayı sileyim. Şuradaki açıortayı kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi ABC üçgeninde şu açıortay oldu. Şuraya K derseniz, buraya K derseniz, buraya K demiş olursunuz. Yani K'ya 2K oranı var. O zaman burası A iken burası mecburen 2A oranı olmak zorunda açıortayın temel teoreminden dolayı.
Biz AB uzunluğunun, yani şuradaki uzunluğun tamamının da 12 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 12 eşittir 3A uzunluğundan A'yı 4 bulursunuz. Bize ne sorulmuştu? AD uzunluğu sorulmuştu. AD 2A'ya eşitti. Dolayısıyla cevabımız 8 birim olarak bulunacaktır. 35. soruda yine şekildeki görülen üçgen DE boyunca, tabi DE'nin BC'ye paralel olduğu bilgisi de verilmiş. Şuradaki DE buradaki BC'ye paralel, katlanınca gördüğünüz gibi bu şekil oluşuyor. Ve FCA üssü üçgenin alanının 25 katı oluyor. Hangi alan? ABC üçgeninin alanı küçük üçgenin, şuradaki küçük üçgenin alanının 25 katına eşit oluyor. Katlama sorularında şekli bir önceki pozisyona getirmeniz sizin için soruyu çözerken fayda sağlayacaktır. Yani şu katlanmış, biz bunu geri yerine, geri konumuna getirmiş olduğumuzu düşünelim. Şuraya bir yere gelecektir şu şekilde. Ve aynı zamanda dik vermese dahi şuranın dik olduğunu söyleyebilmeniz lazım. Çünkü katlama demek aslında simetri demektir. 90 derecelik bir açıyla o katlamayı yapabilirsiniz siz. O zaman paralellikten dolayı şurası 90 derece diyebilirim yine. Ve aynı zamanda şuradaki uzunluk şuradaki uzunluğa eşittir katlandığı için. Ve bakın buradaki C A üssü uzunluğuna A derseniz buradaki işte bu uzunluk ne olsun mesela? Bakın şu C noktası buraya gelmiş oluyor. Şurası da A'dır diyebiliriz. Bize zaten bunu AE uzunluğunu 12 olarak vermişti. Yani şuraya 12 eksi A birim kalmış diyebilirim. Şuraya 12 eksi A birim. Aynı zamanda bakın şu nokta ile şu nokta arası 12 eksi A ise CE uzunluğu da 12 eksi A'dır. Yine katlamadan kaynaklı bunu söyleyebiliyorum. Şimdi az önce alanlar oranının 1 bölü 25 olduğunu söylemişti aslında. Yani buradaki taralı bölgenin alanının ABC üçgeninin alanına oranı 1 bölü 25. Alanlar oranı da benzerlik oranının karesine eşitti. Bu durumda bu iki üçgen arasındaki benzerlik oranı 1 bölü 5 oldu. Benzerlik oranımız 1 bölü 5. Yani şuradaki oranı, şuradaki uzunluğu BC'ye bölecek olursanız 1 bölü 5 bulmanız lazım. Burası 15 olduğu için burası mecburen 3 birim olacak. Oradaki mesafeyi bulmuş olduk. Yine benzerlik oranından yararlanarak şuradaki A'nın tamamına oranından şuradaki tüm uzunluğa oranı ne olacak arkadaşlar? A bölü tüm uzunluk ne olacak? Şurası 12, burası 12 eksi A, 24 eksi A olacak. 24 eksi A. Yine 1 bölü 5'i vermek zorundadır benzerlik oranını. Buradan 5A eşittir 24 eksi A bulunur. Buradan 6A 24'ten A eşittir 4 olarak bulundu. A'yı da 4 bulduk. Şuradaki A değeri 4. Bize ne sorulmuştu? AB uzunluğunun ne kadar olduğu sorulmuştu. AB neresi bakın? Şu noktadan şu noktaya kadar olan şuradaki mesafenin ne olduğu sorulmuş. Şimdi A 4 ise Şurası ne oldu? Bakın şu A ile E arası zaten 12 idi. A'yı 4 bulduğunuz zaman şurasını da 8 olarak bulmuş olursunuz. Burasında dik olduğunu az önce bulmuştuk katlamadan dolayı. Burası 15. Burası ne oldu? 20. Demek ki şuradaki mesafenin tamamı da 25 birimdir diyebiliyoruz. 15, 20, 25 özel üçgeninden cevabımız Diyarbakır olur. Sırada bir çokgen sorusu var. Düzgün altıgen biçimindeki bir pano zemine paralel olan tavana şekil 1'deki gibi A ve V köşelerinden iple asılmış. Bu ip kopmuş. Koptuktan sonra buradaki açı 75 derece olmuş. Bu durumda dolabın üst yüzüne olan uzaklığı ne kadardır? C üssünün. Yani size sorulan şey aslında şuradaki mesafe, kırmızıyla çizdiğim mesafenin ne kadar olduğudur. Şu paralelliği bir çizelim. 75 derece oluşmuş. Şu çizdiğim doğru ile şurası birbirine paraleldir. Bunu biliyoruz. Şimdi buradaki Z kuralından şuradaki açı 60 derece olacak. Dolayısıyla şuradaki açı 15 derece kalacak toplamda. Çünkü 75 derecelik açı oluşuyordu. Paralel olduğu için ve bu düzgün bir altıgen olduğu için aynı açı şurada da oluşmak zorundadır. Bakın bu ne kadar aşağı inmişse bu o kadar yukarı çıkmak zorunda. Dolayısıyla burası da 15 derece olacak. Düzgün bir altıgenin bir iç açısı 120 derecedir. Yani şuradaki açı 120 derece olacak. Tamamının ne olması lazım? 180 derece olması lazım. Ne oldu arkadaşlar? 135 demek ki şuradaki açıya 45 derece kaldı. O zaman burası da 45 oldu. İkizkenar dik üçgen oluştu. Bir ayrıtının 30 santimetre olduğu söylenmişti. Yani şuradaki ayrıt 30. Hatta şuradaki ayrıt da 30 santimetre diyebiliriz. 45 45 90 özel üçgeninden eğer şuradaki ayrıtınız 30 birim ise herhangi bir dik kenarınızın uzunluğu ne olmak zorunda? 15 kök 2 olmak zorunda ki kök 2 katını aldığınızda 30'u bulasınız. Cevabımız Batman olarak bulunmuş oldu. 37. soruda bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgen şekildeki gibi katlanıp üst üste getiriliyor. 3 eş aslında katlama yapılmış. Kesilme yok ama 3 eş parça ayrılmış oldu burada. Onu düşünebiliriz. Daha sonra ne yapılıyor? Şekilde gösterildiği gibi makasla kesiliyor üst üste katlı haldeyken kalan parça açıldığında oluşan şeklin alanı ne kadar diye sorulmuş. Şimdi kalan kesildikten sonra oluşacak parçanın şeklini çok önemsemeden tüm alandan o kesilip çıkarılan parçaların toplam alanını çıkarırsak sonuca daha rahat ulaşırız diye düşünüyorum. Tüm alanın 24 çarpı 22 olduğunu biliyoruz. Bütün alanımız. Bunu bulacağız. Daha sonra bu katlamadan sonra kesilen her bir parçanın uzunluğunun ne kadar olduğunu bulmaya çalışacağız. 24 ile 22'nin çarpımından ne bulacağız? 528 bulacağız. Şurasını 528 yazalım.
Kesildikten sonra oluşan duruma bakalım bir. Şimdi kesildiği zaman bir de şurası ne kadardı onu bir görelim. 24 santimetre. Bakın şu A ile B arasındaki mesafe 24. 3 eş şekilde üst üste katlandığı için yani buradaki her parça 8'er birimdir diyebilirsiniz. O zaman burası 8 birim. Şurada gördüğünüz gibi özel bir üçgen oluşuyor. Şuradaki üçgenin kesilip atılan üçgenin alanı 6 kere 8 48'in yarısından 24 birim kare olacaktır. Bunun gibi kaç tane üçgen kesiliyor ona bakalım. Bir tane buradan kesiliyor gördüğünüz gibi. Şu taradığım üçgenden. Bir tane şurası, çünkü diğer katlanmış durumdaki şu parça da kesilip atacak ve hemen onun arkasındaki parça da kesilip atacak. Eşit alan var hepsinde de 24 birim kare. Üst tarafta 3 tane 24 birim kare kesildi. Aynı şey aşağıda da olacak. 3 tane 24 birim kare. Biri burada, biri ortadaki, biri en arkadaki parçadan. Yani aslında burada 3, burada 3, 6 tane 24 birim karelikler kesilip atılıyor. Tabi bu çıkarılacağı için eksiyle gösterelim. Yani şurayı sileyim şimdilik. 144 birim karelik parça kesilip atılıyor diyebiliyoruz. Bizim elimizde 528 birim kare vardı. 528 birim kareden 144 birim kareyi çıkarırsak da geriye şurası 4, şurası 8, şurası da 3, 384 birim kare kalacak. Cevabımız Diyarbakır olarak bulunur. Sıradaki sorumuz bir satranç tahtası verilmiş. Ne yapılırsa aynı boydaki taşların tepe noktaları birleştirildiğinde eşkenar dörtgen oluşur. Eşkenar dörtgen oluşması için eşkenar dörtgenin tanımını biliyorsunuz zaten. Her dört kenarda birbirine eşit olacak ve paralel olacak karşılıklı kenarları. E1'in H2'ye getirilmesi, E1 dediği burası, H2 dediği şurası çok mümkün değil gördüğünüz gibi. Birleştirildiği zaman oluşmuyor. E1'in H5'e getirilmesi, E1 dediği şurası, H5 dediği neresi? Şurası. Şu parçaları birleştirdiğinizde bakın şöyle bir şey oluşacak. Şu iki uzunluk eşit olmadığı için o da mümkün değil. D1 G4'e getirildiğinde D1 uzunluğu G4'e, D1 şurada, G4 şurada. Şuraya getirildiğinde o uzunluk şurası. Şimdi oluşan uzunluklara bakalım. Şu D1 getirildiği için şu kaldı. Şu ve şu, şöyle bir şekil oluştu. Eğer bu uzunluklar birbirine eşitse o zaman cevabımız E şıkkı olacak. Uzunlukların birbirine eşit olduğunu nasıl gösterebiliriz? Bakın şöyle dikdörtgenler, pardon üçgenler oluşturduğunuz zaman bakın burada 3 kare, burada 4 kare. Aynı şey burada da 3'e 4. Aynı şey 4'e 3 burada var. Aynı şey 4'e 3 burada var. O zaman burada oluşacak her bir kenarın uzunluğu birbirine eşittir diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu hamle yapıldığı zaman bir eşkenar dörtgen oluşur. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
39. soruda bilgisayarda çizilen bir kare var. Çerçeve 4 kök 2 birim sağa 2 defa kaydırılıyor. Tasarımda elde edilen son karenin görünmeyen köşesi C köşesi ile çakıştığına göre. Bakın son kare şu, görünmeyen köşesi şununla çakışıyor. Yani şöyle bir durum oluşmuş diyebiliriz. Şu şekilde. Şimdi birinci kare ne kadar getiriyor? Bakın C noktası şuraya getiriliyor. 4 kök 2 birim kaydırılıyor. Kaydırma miktarı şurası 4 kök 2 birim. Şuraya hemen yazalım. Şurası 4 kök 2. Sonra bu bir daha kaydırılıyor. Bu da 4 kök 2 birim kaydırılıyor. Şuraya getiriliyor. Şurası 4 kök 2. Bu haliyle bakın son durumdaki kare bu gördüğünüz gibi. Bunun köşesi C ile kesişiyorsa gördüğünüz gibi bu aslında şuradaki C ile buradaki K diyelim bu noktaya arasındaki mesafe şuradaki karenin aynı zamanda köşegeni olmuş oluyor. O zaman köşegen uzunluğu 8 kök 2 birimdir. Bu da her bir karenin köşesinin 8 birim olacağı anlamına gelir. Tasarımın kapladığı alanı soruyor. Şuradaki kaplanan alan ne kadar gördüğünüz gibi 8 kere 8 64 artı. Daha sonra şu diğer üçgenin, pardon diğer karenin kapladığı alana bakacağız. 64'ten ne çıkaracağım? Şuradaki görünmeyen alanı çıkaracağım. Gördüğünüz gibi tam yarısı oluyor. O zaman burası 4, burası 4 olacak. 4 kere 4'ten 16, 48 birim kare kalacak. Artı aynı şey burası için de geçerli. Burası 4 kök 2 ise burası 4'e 4 olacak. Demek ki 16 birim karelik şuradaki durum görünmüyor olacak. Yine 48 birim kare kalacak. Bunların toplamı bize buradaki çerçevenin kapladığı alanı verecektir. 64 artı 96'dan cevabımız 160 olarak bulunur. Yani cevap Diyarbakır. Son sorumuz bir dolap verilmiş, 11 kapaklı özdeş dikdörtgenler, çevresi 52 birim. Şuraya x diyelim. Şuradaki kısa uzunluklara, yataydaki uzunluklara da y diyelim. Şöyle isimlendirmiş olalım. Bunlar x. Şu y'leri şöyle gösterelim karışmasın. Şunlar x. Şunlar da y. Şimdi sağ taraftaki 3y uzunluğu ile sol taraftaki kaç tane x var? 5x. Bunların birbirine eşit olması lazım. Buradan neye ulaşacağız? Y dediğiniz uzunluk 5'in katı ise x dediğiniz uzunluk 3'ün katı olacaktır. Bu bir kenarda kalsın. Çevre ne kadar? 52 birim. Şimdi çevreye bakalım. Burada 5x var. 4x de buradan 9x artı. 3y burada, 2y de burada, toplamda 5y. Çevreniz bu kadar ve bu da 52 birime eşitmiş. X gördüğünüz yere 3'ün katı ve y gördüğünüz yere 5'in katını yazarsanız burası 27, burası 25'ten 52K'yı elde edersiniz. Bu da 52'ye eşitmiş. K dediğiniz şey 1'e eşit. Biz ne istiyoruz? Dolabın derinliği 4 ise düzgün şey bir gözün hacmi kaç birim küptür?
Bir göz gördüğünüz gibi şu şekildedir. Şurası ne olacak arkadaşlar? X neydi? 3 kaydı. 3 birim olacak. Şurası 3 birim. Şurası ne olacak? Y 5 kaydı. 5 birim. Şu yüzey alan gördüğünüz gibi 3 çarpı 5'ten 15 oldu. Bir de bunun derinliği 4 birim vardı. Çarpı 4'ten cevabımız 60 birim küp olarak bulunur. Cevabımız A şıkkı. Bu şekilde sorumlularımızı tamamlamış olduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.